Üç girişli, bir çıkışlı ve kapısının V H D L kodunu yazacağız. Bunun için önce I triple E kütüphanesini dahil edeceğim. Sonra bize AND kapıları için lazım olacak bir yapı var I triple E kütüphanesinin içerisinde. S T D Logic on bir altmış dört diye tümünü dahil et diyorum. C'de struct, C plus plus'ta e, class yapısı gibi burada da e, yapılar belirtebiliyoruz. Burada bu yapıları entity ile belirtiyoruz. Devremi entity yapısı içerisinde e, oluşturacağım. Giriş çıkışlarını on, orada belli edeceğim. Port fonksiyonunu kullanıyorum giriş çıkışlarımı belli etmek için. Birinci girişim A. Giriş olduğunu belli etmek için in S T D logic yazıyorum. Bu yazmam gereken bir şey. B'yi tanımlıyorum. Yine in diyorum. üç üç tane giriş olmasını istiyorum. C'yi tanımlıyorum. Bir tane de çıkışım olsun. Bunu da out keyword ile tanımlıyorum. Böylece derleyici anlıyor çıkış olduğunu. Sonunda bunun noktalı virgül koymuyorum çünkü arkasına bir şey yazacağım sanıyor compiler, hata veriyor. Vermemesi için yapmıyorum bunu. Bittiğini belli etmek için end ismini yazıyoruz yapımızın. Noktalı virgül bitti. Şimdi e, bu giriş girişler içeride ne olup çıkışa aktarılacak? Bu devre ne üretecek? E, bunun yapısını tasarlamam gerekiyor. Yani ve işlemini gerçekleştirecek yapıyı architecture yapısıyla tanımlayacağım. Architecture keyword ile daha doğru bir kelime olur. Behavior'ın kısaltması yapıyorum burada. Burada başladığını belli etmek için begin diyorum. Yoksa anlamıyor compiler, hata veriyor. Şimdi yapılacak işlemi anlatıyorum. Burada, bu satırda. A ile B ile A'yı, B ve C'yi and'leyip F'ye aktar diyorum. Bittiğini belli etmek için end yazıyorum yine. İsmini yazıyorum.
Böylece kodumuz tamamlandı. Kaydedelim. Sonra bunu compile edelim. Bakalım hatamız var mı? Hatamız yok gördüğümüz gibi. Sonra bunu simüle edeceğiz. Simülasyon başlat diyorum. Work'ün içerisindeydi bu. Seçiyorum. OK diyorum. Simülasyonumuz şimdi başladı ama burada gözükmüyor bazı şeyler. Onları açmam gerekiyor. Burada Objects diyorum. Bir de Workspace'te görmek istiyorum. Bunu biraz sağa kaydırabiliriz. Sonra dalga dalga görüntülerini gö gözlemlemek için Wave diyorum. Burada görmek istediğim dalgaların sağa aktarıyorum. Gitti, bir daha yükleyeyim. Üç girişi, çıkışı hepsini görmek istiyorum. Burada şu anda bunlarda değer yok. Tanımsız değer bunlar. Bunlara değer atayacağım o yüzden. Hepsine bir atayalım çünkü ve kapısı hepsi bir olduğunda çıkışa bir aktarıyor yalnızca. Önce bir biri görmek istiyorum. yüz pikosaniyede çalıştıralım. Hepsi bir iken çıkış da bir. Peki diyelim ki C sıfır olsun. Bakalım o zaman ne olacak? yüz pikosaniyede yine çalıştırıyoruz. C sıfıra düşünce sonuçta sıfıra düştü. Tipik bir ve kapısı. Yeniden bire çektiğimizde sonucun yeniden bir olacağını görüntüleyeceğiz şimdi. Gördüğümüz gibi bir o, yeniden bir olduğunda sonuç yine bir. Bu deney bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.